Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerikalı siyaset kuramcısı Francis Fukuyama, American Purpose dergisinde yayımlanan Orta Doğu'da Homurdanmak başlıklı makalesinde, Türk SİHA'larının bölgesinde yarattığı güçlü etkilerden övgüyle bahsetti. Fukuyama, 2010'ların başında silahlı drone teknolojisi alanında Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail'in oyun kurduğunu ancak daha sonraki yıllarda Türkiye'nin bu alanda hızlı şekilde yeni bir aktör olarak ortaya çıktığını belirtti. Küresel görünüm, askeri SİHA'lar tarafından değiştirildi ve Türkiye burada ana aktör oldu değerlendirmesini yapan Fukuyama, Türkiye'nin kendi ürettiği SİHA'ları Libya, Suriye, Dağlık Karabağ ve kendi sınırları içinde terör örgütü PKK'ya karşı kullandığını kaydetti. Fukuyama, bu süreçte Türkiye, daha fazla sonuç üretme kabiliyetiyle Amerika Birleşik Devletleri, Çin veya Rusya'dan daha fazla kendini büyük bir bölgesel güç simsarı seviyesine yükseltti yorumunu yaptı. Türkiye'de üretilen Bayraktar TB2 ve Anka gibi SİHA'ları örnek gösteren Fukuyama, zamanında Amerika Birleşik Devletleri'den Predator ve Reaper dronlarını alamayan ve ardından İsrail'den Heronları alıp sonra bu ülke ile ilişkileri sorunlu hale gelen Türkiye'nin kendi SİHA'larını üretmeye net bir şekilde karar verdiğini belirtti. Türk SİHA'larının performansının etkileyici olduğuna dikkati çeken Amerikalı siyaset bilimci, son Türk dronları oldukça etkileyici, örneğin TB2 24 saat havada kalabiliyor ve hem keşif hem de saldırı görevlerini ifa edebiliyor değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'nin silahlı dronlarını ilk kez kapsamlı şekilde Mart 2020'de Suriye'de 36 Türk askerinin şehit edildiği saldırının ardından kullandığını ifade eden Fukuyama, hava savunma sistemi dahil bölgedeki tüm Suriye askeri unsurlarının SİHA'larla tamamen yok edildiğini hatırlattı. Ardından Libya'da, sonra da Dağlık Karabağ bölgesinde kullanılan Türk SİHA'larının sahada icra ettiği misyonların şaşırtıcı olduğunu belirten Fukuyama, söz konusu hava araçlarının özellikle Ermenistan askeri unsurlarına verdiği zararın dikkat çekici olduğunu yazdı. Bana öyle geliyor ki Türkiye'nin SİHA kullanımı, kara gücünün doğasını, mevcut güç yapılanmasını sarsacak şekilde değiştirecektir değerlendirmesini yapan Fukuyama, bu dönüşümün Diridna savaş gemisinin kendinden önceki savaş gemisi sınıflarını köhne bırakmasına ya da İkinci Dünya Savaşı'nın başında uçak gemilerinin savaş gemilerini hükümsüz kılmasına benzediğini dile getirdi. SİHA'lar bu durumu kökünden değiştirdi çünkü bunlar görece ucuz, yenilmesi zor ve pilotların yaşamlarını riske etmiyor. Dünyanın dört bir yanındaki ordular şimdilerde kendilerini SİHA'lara karşı nasıl savunacaklarını düşünüyor ve SİHA'larla karşıtı tedbirler arasındaki silah yarışını kimin kazanacağı belli değil. SİHA'lar 2020'de Türkiye'nin bölgesel güç olarak yükselmesine önemli katkı yaptı. Ki, bahsedilen 3 çatışmanın sonucunu kararlı şekilde tayin etti ve daha fazlasını yapabileceğini de vaat ediyor dedi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.